Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte bea çıkartana kadar bal yiyoruz. Şunu tutarsam mükemmel olur.
Gel gücüm.
Neden bal yiyoruz? Çünkü bee'nin arıları var ve arılar bal yapar.
Vız, arı vız vız vız
Arılar ne yapar?
Vız vız vız.
arı
Vız
Arı vız vız
vız vız vız
vız vız.
vız.
Bir de
arı
Arı.
arılar vız vız mı yapar?
arı vız.
Aynen aynen. Tamam.
Bak bal yapan YBJ.
Bal yiyoruz arkadaşlar. Allah.
Bal yapan YBJ.
Bal.
Oğlum dur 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 dur. Oğlum oha.
Oha.
Hepsini yiyecek miyiz bunu?
Şimdi bana sana bir şey söyleyeyim, 100.000 kalori var burada bak.
100.000 bunu yersek ne oluyor?
Oo. Yani çok yersen ishal olursun. Ateşin çıkar falan.
Az yersen
Miden bulanır ve çok kilo alırsın. Az yersen de yararlı.
çok az yersen yararlı ama biraz fazla yiyebiliriz.
Cildini güzelleştirir.
Bir de benim bildiğim bir şey var. Kaldırıyor diyorlar.
<laughs> Berat Ali duydun mu? Senin çok bal yemen lazım oğlum.
Neyi kaldırıyor?
Kaldırıyor abi.
Adamı kaldırıyor yataktan.
Kaldıraç etkisi var Berat Ali.
Kaldıraç etkisi.
Evet arkadaşlar.
Yeriz ya.
Benim olayım bu tutmak olsun bunu kanka.
Dur dur. Savaş kutusunda arkadaşlar çay kaşığı yiyeceğiz. Büyük kutuda bal ne kaşığıydı? Tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı.
Tatlı.
Sen görebiliyor musun lan?
Göremiyorum.
<laughs>
Seni tekrar ediyorum.
Mega kutuda da arkadaşlar büyük kaşık, yani yemek kaşığı yiyeceğiz. Yani değişik, bayağı bir değişik bir video olacak. Tamam. Bunu ne yapalım? Nereye koyalım? Şuraya bir yere.
Bunu ortaya koyalım. Aa, sen oynayabilecek.
Dur.
Mouse oynamıyor musun oyunu?
Oynamayacağız. Mouse oynayacağız zaten. Dükkana geliyoruz ve hemen arkadaşlar buradan 135 TL çekiyoruz. 360 taş.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor oğlum, taş çekmeye çalışıyoruz.
Taş çekmeye çalışıyoruz da biraz değişik bir şey oldu da orada.
Ha. Tamam.
Berat niye gözün kapalı senin?
Ne?
<laughs> Nasıl ne oğlum? <laughs> Durum ortada değil mi? Gözlerin kapalı işte. <laughs>
Bugün öyle istedim ya.
Bu arada olayı bir söylemedik. Bu arada arkadaşlar bugün bu videoya 80.000 like gelirse yarın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane karakter var, bayağı iyi bir karakter.
Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun, ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Yani sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Bilenler yaz, tahmin edenler yazsın. Aşağı yorum olarak yazsın.
O karakter çıkana kadar odada torpil, bomba, kız kaçıran artık o karakter Allah ne verdiyse patlatacağız arkadaşlar.
Allah ne verdiyse.
Bayağı riskli bir video olacak. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız like atın yani. 80.000 like gelirse bayağı efsane olacak.
Like atın, yorum atın.
O zaman hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Oğlum bayağı bir iyi olmayacak değil. Küçücük 10 metrekare odada torpil patlatacağız. Karakter çıkana kadar.
Çok mu riskli oluyor?
Yani eğer yine bu tayfa olursa üçlü, yani ayaklarımıza gelebilir, oğlum bilgisayarın altına gelebilir.
Böyle havaya atarız.
Havaya da nereye geri gelecek.
Neyse tamam, 80.000 like gelmeyebilir biraz zaten.
<laughs>
O yüzden çok fazla şey yapmayalım onu. Tamam, 169 elmas verdim ve buradan açmaya başlamadan önce bir de buradan ilerleyeceğim ben.
Tamam.
Yukarılar da var bayağı bir dakika. Şuradan hemen gelelim, açmaya başlayalım.
Açmaya başladık.
İlk başta mesela dur. Bunu almaya gerek yok. Hemen mega kutu açıyoruz ve şu an ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey olmuyor ya. Ve bir çıkana kadar arkadaşlar, evet şu an ilk kaşığı ben yiyorum o zaman.
Çık. Çıkmadı mı?
Mega kutu olduğu için büyük yiyorum arkadaşlar.
Büyük yiyorsun.
Oha.
Bugün çok tatlı bir video, yarın bomba gibi bir video. Berat Ali.
Arkadaşlar dur, şu an bir korkuttu beni bal ya. Biraz dolu dolu değil mi?
Dolu dolu ya.
Dolu dolu arkadaşlar, görüyorsunuz.
Of. <laughs> 500 kalori aldı bak şimdi. Yarasın.
Vay be.
Kan olsun, can olsun kardeşim. İri ve diri ol inşallah.
Tatlıymış. Biraz fazla tatlı ama dur. Tamam. İkinci kutu. Aa bak şu an büyük kutu.
Geliyor.
Gel gel.
Şey kaşığı. Berat bunu sen yiyorsun.
Neyi?
Ben yediririm Berat'a.
Sen yedir Berat'ım.
Ne?
Tatlı kaşığı.
Sana şimdi yedireceğim Berat'cığım.
Ben yiyor muyum ben? Ben bal sevmem ama.
Yiyorsun. Biz sanki müptelasıyız balın. Her
Bal
Biz her gün oğlum çükün kalkar lan.
gün bal yiyoruz sanki. Gel.
açtım ağzımı.
<laughs> Oğlum senin bak.
Aç ağzını aç aç aç. Aç hemen hemen hemen.
Aç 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 aç. Aslanım benim. Oh yarasın koçuma.
Nasıl?
Bom.
Oğlum akşam karıya <laughs> gidiyorsun.
<laughs> Lan hadi lan Berat.
Güzel bal bu.
Ha?
Güzel değil mi oğlum?
Sevdin mi balı?
Güzel bal.
Kaç para verdim lan?
Güzel bal.
Etkisi geldi mi?
100 lira lan bu, 100 lira. Manyak mısın?
Güzel.
Evet bir tane büyük kutu. Şimdi sıra sende.
<laughs>
Bu arada aynı kaşıktan yemiyoruz.
Ama aynı tabakta kaşıklar duruyor.
Tamam al sende sıra. Hızlı hızlı.
Geliyorum. Benim çok ihtiyacım yok ama Berat Ali'ciğim. Benim hakkımı yemek ister misin?
Bu bayağı yiyeceksin bu arada.
Ye ye.
Bu arada arkadaşlar aşırı kalori alacağız. Bu arada bu videolar bayağı...
Akşama cırcır.
Cırcır olur muyuz ya? Allah ne oldu?
Oluruz bence.
Lan ben bir şey yapmamıştım aslında. Oraya basmamıştım. Tamam büyük kutu sıra bana geldi tekrar. Ve arkadaşlar hemen bir tatlı kaşığı yiyorum.
Oh yarasın.
Tatlı.
Hangi? Oğlum bu benim <laughs> kaşığım mı lan?
Harbi mi?
<laughs>
Neyse tamam tamam.
Korona time.
Aa Berat'a denk geldi mega kutu.
Büyük kaşıkla mı yiyor?
Aynen büyük kaşıkla yiyorsun Berat.
Nerede?
Sana yine bir kaşık da Berat'cığım.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Oğlum
<laughs>
Ne çıktı?
çok ağzın çok tatlı oldu lan.
Ne çıktı?
Değil mi? Değil mi? Tamam büyük kaşık büyük kaşık.
<laughs> Gel al sen şeyi al kanka.
Şey Berat
Çıkmadı mı?
Çıkmadı oğlum.
nasıl yiyecek nasıl yiyecek dur.
Ne?
Aç ağzını.
Aç ağzını aç. Büyük kaşık bu.
Aç oğlum, iyice aç.
Aç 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 iyice aç.
Yakışıklı olursun. Oh yarasın.
Oğlum akşam var ya Berat.
Oğlum bunu var akşam sabaha kadar bu koşar kanka artık.
Vallahi bir dakika dur.
Cacık yapar bu sabaha kadar.
Şimdi sen yine küçük şey ortalama kaşık yiyorsun bu arada.
Bilmiyorum ya.
Benim ortalama kaşık hangisiydi ki kanka?
Bu burada burada tamam. Senin kaşığın.
<laughs> Ya artık ikimizin kaşığı.
Tamam hemen. Tamam ikimizin kaşığı oldu. Bir şey olmaz.
Geliyor. Oğlum bak sıcak basmaya başladı.
Değil mi değil mi? <laughs>
<laughs>
Bayağı sıcak basıyor bu arada arkadaşlar. Ya bir dakika. Biz fazla mı yiyoruz? Bir kutu başına bir bal çünkü çok. Şimdi sıra kimde? Bende mi? Tamam bende.
Yutamadım ama.
Dur ben bir tane daha yiyorum. Arkadaşlar.
<laughs> Benim kaşığım lan.
Hayır senin değil bu. Seninkisi şu.
<laughs> Oh.
Tamam. Altında bir şey yok herhalde. Surge.
Kurtuldu değil mi?
Ne?
Kurtuldu değil mi?
Ne kurtuldu?
Kim yiyecek şimdi?
Benden sonra Berat da. Evet Berat.
Ne geliyor? Hangi büyük yiyor?
Berat şimdi ortalama kaşık yiyor.
Ortalama kaşık.
Ortalama kaşık dur biraz.
Dur dur.
Ha.
Çıkmadı mı?
Ortalama kaşık yiyor.
Ortalama kaşık o değil o değil dur.
Hangisi ne bana ver.
O değil o değil dur o değil o değil. Tamam fazla yemesin ölür vallahi bak.
<laughs>
Gel gel aç ağzını aç aç.
Oh yarasın. Oğlum bunun boyu da uzar bugün ha.
Vallahi boyu da uzar ama ne anlamda uzar o belli değil bir dakika.
<laughs> Bugün Berat Ali'nin
Tamam o bak mega kutu sana denk geldi. Büyük kaşık yiyeceksin ha.
Nasıl yani?
Vallahi baya baya büyük kaşık yiyeceksin.
Oğlum yemek istemiyorum.
Bu arada biraz azaltalım mı? Benim şu an beynim yanmaya başladı.
<laughs> Benim de yandık.
Bu ne kadar?
Az az yiyse yesek mi?
Bir tane daha açtım. Hadi sen ye hemen hızlı bir şekilde ben diyeceğim. Bayağı uzadı video çünkü.
Gidin aynen. Bir tane de ben alıyorum. Tatlı kaşığı.
Ama niye tatlı kaşığı ya? Doğru yiyor değil mi?
Büyük kutu, büyük kutu.
Yorumlarda yazın.
Lan büyük kutu. Çay kaşığı hiç kullanmadık zaten. Bak çay kaşığı burada.
Ha. Of.
Oha.
Nasıl geldi lan Berat Ali?
Berat Ali de şimdi tatlı kaşığı.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Nerede çıktı?
Az çıktı biraz.
Bana
Oğlum ver bana. <laughs> Bal bitti dur.
hani bal.
Tamam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım. Gel. Aç aç.
<laughs>
Abi ben böyle bir içerik görmedim bu arada.
Bir dakika dur, bir dakika.
Bir tane de mega kutu.
Hı?
Yine sen yiyorsun.
Şimdi yedim oğlum, sana nasıl yiyebilirim?
Hayır ben yedim sonra bu yedi sonra sende sıra.
Büyük mü yiyorum?
Sende sıra. Hı.
Aynen büyük yiyorsun.
Büyük yiyorsun.
Abi daha yiyemiyorum ki.
Yaklaştır yaklaş. Vallahi ben ateş bastı bana. Bu gece bir yere gitmem lazım benim abi.
Niye? <laughs> Bu gece.
Ya bir yere gitmem lazım ya da birilerinin gelmesi lazım. Ben biraz daha ilerliyorum. Aa, küçük kutu bana denk geldi. Tamam, savaş kutu.
Abi niye sana küçük, bana ayarlayamıyorum ya.
Ben <laughs> bana küçük kutu geldi, tamam güzel arkadaşlar, şöyle dolu dolu.
Şimdi Berat Ali'ye büyük kutu geldi arkadaşlar.
Büyük.
Büyük kutu değil ya, mega kutu, mega kutu.
Çay kaşığıyla mı yiyor?
Mega kutu geldi, ona şey yap. Aynen aynen.
Ha, Berat Ali çıkmadı, hala çıkmadı ha.
Nasıl çıkmadı ya?
Dur lan yesen, seni
Ye.
Çıkmadı mı?
yemen lazım. Al, abonen artacak bunu yersen.
Çıkmadı. Lan elime döküldü, elime döküldü.
Aa!
<laughs>
Lan düşeceğim düşeceğim Berat, ne yapıyorsun? Abi bu ne?
Oğlum harbi sıcak basmaya başladı bak, ben bir hareketlendim ha Berat Ali.
Ah!
Oğlum çok şey ya.
Ben çok kötü olmaya başladım bu arada.
<laughs> Ben de zor.
Bence biraz azaltalım bunu.
<laughs>
İlerleyemeyeceğiz çünkü.
Kanka bir saat bal yiyorlarmış.
Ay dur, şunu açtım hemen bir karakter biraz azaltalım arkadaşlar bence.
<coughs>
Bundan sonra biraz hafiften azaltalım çünkü
Yarın da çekeceğiz video, sıkıntı olur.
şöyle açalım arkadaşlar. Bu arada bir çıkmıyor. O zaman biraz daha taş çekiyoruz hemen. Ne oluyor Berat?
Ne oldu Berat, yerinde duramıyorsun ya.
Bir şey yok ya.
Hı? Bir isteğin bir arzun varsa söyle.
135 TL daha çekiyorum.
Bir de su da içmiyoruz bak.
Aa su içmiyoruz ya, su versenize.
Su ama challenge bu olsun ya, ama
Suyumu verin.
Su mu içmeyelim?
yanar mıyız? İçmeyelim abi.
Ha.
Ben içeyim, ben körüm.
Sen <laughs>
Bana
Tamam hemen hızlı bir şekilde devam edelim o zaman.
Şimdi Berat Ali'nin kutusunu çekiyoruz yine.
Nasıl Berat Ali ya? Senin sendeydi.
Oğlum çektim, yedim ben az önce.
Ben yedim ha. O değil abi, yedim.
Sendeydi. Sendeydi.
Hayır abi.
Abi yok, yalan yapıyorsunuz. Sendeydi.
Tamam doğru dedim.
Tamam yiyorum şimdi.
Savaş kutusu bana geldi. Dur dur, savaş kutusu bana geldi. Ben o zaman bir çay kaşığı yiyorum abi. Bu arada çok kötü olmaya başladım ha.
Sen baya baya doldurup yiyorsun. <laughs> Kaşıkla.
Bal bitti lan. Vallahi iyi olmaz değil mi bu?
<coughs> İnsan olacağız. <coughs> Ateşimiz de çıkar ha.
Büyük kutu sana. Büyük kutu sana.
Abi niye bana büyük kutu? Tamam yiyorum büyük kutuyu.
Büyük kutu büyük şey tatlı kaşığı yiyeceğim.
Ha.
Büyük.
Ben kutuları bilmiyorum ki, ben hep...
Mega kutu en büyüğü.
Ha.
Sen şimdi büyük kutu yedin.
Kanka mega kutunun ne olduğunu bilmiyorum ya ben.
Mega kutu en büyüğü şu an oğlum hiçbir şey çıkmıyor.
Ha.
Berat Ali en büyüğü yiyeceksin şu an.
Evet.
Sen yedin mi?
Bence dur ikide bir yaptığımız için dur şimdi bir tane daha açalım öyle ye.
Bence de öyle yiyelim.
Çünkü gerçekten ben bu kadar yiyeceğimizi tahmin etmemiştim.
Of.
Biraz daha açalım. Şimdi ye.
Oğlum çok zararlı lan artık.
Tamam o zaman ortalama bir kaşık yiyelim çünkü tam çay kaşığı değil, çay kaşığı değil.
Çay kaşığı yiyelim. Bana bay.
Çay kaşığı. Çay kaşığı işte abi.
Tam bu çay kaşığı, çay kaşığı. Vallahi küçük bu.
Ay bakayım ba çay kaşığına.
Bak vallahi küçük bu, küçük.
Değil mi?
Nerede?
Alsana ağzına artık.
Aç ağzını oğlum.
Zorla sokacak mıyız ağzına?
Oğlum elime damladı ya.
İlla ağzımıza sok diyor ya.
Allah Allah, elim şey oldu ya, her yerim bal oldu ya.
O su içmemek çok zor.
Bak bu akşam bir yere gidiyoruz seninle. Rahat rahat gidelim yok.
Kesinlikle. <laughs> Biz durur muyuz? <laughs>
<sighs> Geldi vallahi biraz bir şeyler. Tamam, mega kutu da bana geldi.
Büyük mü yiyorsun?
<laughs> Büyük yiyorum bu sefer. En büyüğünü yiyorum. Ama çok kötü.
Abi.
Şu an var ya hayatımın ben bu kadar bal yemedim ömrüm boyunca.
Dur. Ben ne yemedim? Bütün ömrümü toplasam bu kadar etmemiştir zaten. Şşş, su içmek yok.
Benim ben körüm.
Kör değilsin ya, sen yakışıklısın bugün.
Abi çok kötü vallahi billahi ya.
Suyumun
Su istiyor, ne yapalım YBJ?
Abi bir çıktı.
Bir çıktı.
İşte bu. İşte bu.
Bir çıktı bir.
Bir çıktı.
Abi yemezdim bak, vallahi yemezdim ha.
Bir.
Vallahi daha yiyemezdim ya. Çok. Oğlum var ya, hayatımda ben bu şeyi bu kadar hiç sevinmedim.
Sıcak bastı. Terime baksana kanka, artık öldüm ya.
Bak bana bakın arkadaşlar ya, bu ne ya? Hayır ben hayatımda bir balı bu bak bitti, bal bitti anasını satayım, yeni aldık da.
Abi bak su gibi oldum yani. Tamam oğlum, artık çıkartabilirsin.
Ne?
Çıkartabilirsin artık Berat, çıktı bak gerçekten.
Çıktı.
Vallahi çıktı.
Oha.
Yemin ediyorum beklemiyordum ben bu arada net.
Bir çıktı.
Bu arada ilk çıkan karakter bir ha. İnanmayanlar olabilir arkadaşlar.
Ma bana ilk defa bir çıkmıştı mesela.
Yok normalde o kadar karakter varken ilk ben hayatta düşünmüyordum bu videoda çıkacağını. Bak B'ye bak nerede? B yeni çıktı arkadaşlar.
Burada.
İnanmayanlar olabilir.
Yokmuş değil mi? Oh burada. Al ispatlıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Eğer ki derseniz yok, var abi burada.
Çok saçma bir şey var. Bak o kadar bak hiç karakter çıkmadı bana, sadece B çıktı.
Vay be.
Şaşırtıcı.
Ne hissediyorsunuz ya? Ben duramıyorum artık yerimde ha.
Ben de şu an duramıyorum. Hadi gidelim.
Ya.
Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar Umut Aksakallı'yı artık biliyorsunuz.
Benim yerim kartlar biliyorsun.
Kartlar hem kartlarda var hem de bu kafasını tıklayarak gidebilirsiniz.
Öpüyorum sizi.
Kendinize iyi bakın. Yarın torpil.
Yarın eğer ki biz çok sapıtmazsak bu gece bir bomba bir video gelecek.
Aynen yarın 80 bin like.
Ama 80 bin miydi?
Aynen.
Of güzel.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Su iç su.
O su su su.
Su
Bay bay.
Şurada şurada su.
iç iç su iç.